O sorunları yaşayan insanlarla ve o insanların seçtiği belediye başkanlarıyla birlikte çözülecektir. Ama mutlaka çözülecektir. Benim zamanımda çözülmemiş hiçbir sorun olmamıştır. Hiçbir sosyal demokrat belediye başkanı arkadaşımın döneminde de çözülmemiş sorun bırakılmayacaktır.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani en son cümleniz için de baştan beri yaptığınız izahatlar, verdiğiniz cevaplar için de inanın çok samimiyetle teşekkür ederim. Biz süreyi açtık. Yine rejiden saç baş yolmalar başlamıştır ama şunu da söylemek istiyorum. Sayın Karayalçın'a soramadım. Süre hususunda bu kadar zamanda ne konuşacağız gibi endişelerle, kaygılarla geldi ama bakınız konuşamamanın sıkıntısını ona da yaşattık. Bu da bir başarı, bir beceri. Bu başarının sahibi Başkent Televizyonu. Başkent Televizyonu'nda çalışan insanlar. Ama şunu hemen kısaca izah edeceğim ve programı kapatacağım. Avrupa'da benim bildiğim, eşten dosttan aldığım bilgilere göre en azından Almanya civarında şöyle bir uygulama yapılıyor. Belediye seçimlerinde partiler yarışa giriyorlar, adaylarını gösteriyorlar. O bölgede en çok oyu alan partinin adayı belediye başkanı oluyor. Ondan sonra en çok oyu alan partinin adayı da belediye başkan yardımcısı oluyor. Yani dolayısıyla otomatikman gayri ihtiyari de olsa seçim sonuçları oradaki uygulanan kaideler yüzünden bir tekel, bir keyfilik değil, koalisyon ortaklığı söz konusu oluyor. Yönetimde denetleme zaten böyle başlar biliyorsunuz. Ben şunu anladım, çok net olmamakla birlikte Sayın Karayalçın aday olursa tabii, aday olduğunda seçilirse en azından su borcu yüzünden yine benim ısrarlı kelimelerimle anlatmaya çalışıyorum. Müslüman evini susuz bırakmamayı en azından düşündüğünü ima etti. Biz bugün sizlere bilgi sunmaya çalıştık. Sayın Sosyal Demokrat Halk Partisi Genel Başkanı, Ankara Eski Büyükşehir Belediye Başkanı, biliyorsunuz Sosyal Demokrat Halkçı Parti Genel Başkanı ve koalisyon hükümet döneminde Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Murat Karayalçın Beyefendi'ye huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Cümlelerimin sonuna geldiğimizde hepinize iyi geceler diliyorum.
Sağ olun.
Sizin son bir veda konuşmanız varsa.
Ben de sevgi ve saygıyla selamlıyorum. İyi akşamlar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum. Başkent TV'ye teşekkür ediyorum.
Kelimelere aynen iştirak ediyorum. Sağ kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.